Türkiye'nin tarihindeki en büyük keşfi yaparak Karadeniz'de bulduğu 320 milyar metreküplük doğal gaz dünyanın gündemini meşgul etmeyi devam ediyor. İran medyası, Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu doğal gazı kullanıma başlamasıyla İran'ın en önemli gaz müşterilerinden biri olan Türkiye'nin İran'a bağımlılığının azalmasına neden olacağını ve bu durumdan İran'ın yakın gelecekte zarar göreceğini aktardı. İran'ın yarı resmi haber ajansı Mehr, Türkiye'nin Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğalgaz keşfiyle ilgili yaptığı analiz haberde, bu keşfin gaz piyasasındaki denklemleri değiştireceğini ve İran'ın aleyhine bir gelişme olduğunu yazdı. Analizde şu ifadelere yer verildi: Türkiye'nin Karadeniz'de büyük bir gaz sahası bulması, gaz piyasasındaki denklemlerini değiştirebilir. Şüphesiz İran yakın gelecekte bundan etkilenip, zarar görecektir. Bu keşifle, bir taraftan Türkiye'nin İran gazına bağımlılığı ve İran'dan ithalatı azalırken diğer yandan Türkiye ilk kez bir gaz oyuncusu olarak dünya piyasada yerini almış olacak, ifadelerine yer verildi. Öte yandan İranlı haber ajansı, İran-Türkiye arasında var olan mevcut doğalgaz anlaşmasının 2026 yılında sona ereceğine dikkat çekerek, İran'ın Türkiye pazarındaki payını koruması için 2026 yılını beklemeden Ankara'yla yeni anlaşmalar için müzakerelerde bulunması gerektiğini aktardı. Ucuz gaz için önemli. Enerji Ticareti Derneği Başkanı Burak Kuyan, keşfin Türkiye için büyük oranda bir oyun değiştirici haline geleceğini söyledi. Kuyan, söz konusu keşfin etkisinin sadece doğal gazla kalmayacağına dikkati çekerek, şunları kaydetti: Türkiye daha ucuz gaza erişim sağlayabileceği ve piyasaya daha düşük fiyatlı gaz sunabileceği için, Avrupa'dan daha ucuz elektrik üreten bir ülke haline de gelebilecek. Sanayici daha ucuza elektrik kullandığında, bu otomatik olarak ihracat potansiyelini de artırıyor. Bu yüzden hem elektrik hem de doğal gaz ticaretine ivme kazandıracak bir sürecin de ilk adımı olarak görebiliriz. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin enerji ticaret merkezi olma hedefine daha hızlı koşmaya başlayacağını söyleyebilirim. Yatırım ve danışmanlık şirketi Applus Enerji ortağı Volkan Yiğit, Fatih Sondaj gemisinin Sakarya gaz sahasındaki keşfinin Türkiye için çok avantajlı bir döneme denk geldiğine dikkati çekerek, Türkiye'nin uzun dönemli doğal gaz tedarik anlaşmalarının 16 milyar metreküplük kısmının 2021 yılında biteceğini biliyoruz. Keşfin en büyük katkılarından biri de bu sayede olacak değerlendirmesinde bulundu.